Arkadaşlar bugün eski telefonumu kıracağım.
Şifa diyelim.
İçine bakacağız bununla.
Öyle hepsini ben tutacaksın artık. Bizimki bütün BioNTech'e sahiplendi geldi aşısı BioNTech Alman olmuyor da.
Bakalım. Bakın ben arkadaşlar böyle merdivenden düşmüştüm. Eski telefonum.
Biz hemen arkadaşın arkadaşları varmış Almanya'dan gelmiş.
<laughs> Neomix.
Öyle kızıyormuş ki BioNTech Alman aşısı hiçbir Alman olmamış, hepsi bizde olmuş.
Kır kır. Oğlum kırılmaz lan arkadaşlar.
Nasıl diyor, niye oluyorsunuz demiş.
Şimdi kıralım. Aa. Oha kırıldı lan. Oha arkadaşlar. Birazdan video bitecek. Size de iyi şanslar diyeceğim. on sekiz onda okulum başlayacağım. Arkadaşlar şaka diyorum, ben karantinadayım. <laughs> Karantinada video çekiyorum.
Hani koruyuculuğu? Koruyuculuğu da yok. Bu da benim, ben de bir delilim işte. He. Hani, hani ben ikinci kere oldum. Hem de ikinciyi çok da ağır geçirdim. Hatta e, ikinci günüm çok nefesim kesildi. Aradım. Sağlıkçıları dedi ki e, bu durumda bu durumda nefes darlığı çok önemli, ambulans yönlendiriyor. Geldim Elif de çok kötü. Dedik ikimiz hastane götürürüz dedi. Canım dedim mi? Kimseye gelemez, kimseye bırakamam.
Şöyle kıralım.
Ben de bir çocuk var, ben bırakamam. Ee, insanlar kendi yanıma
Arkadaşlar devamı için bir like, abone edin.
ben kimseye gönderemem. Ben de çocuğumu bırakamam. Yani demek istediğim korumuyor yani. Evet.
Arkadaşlar.